Merhaba İkizler Burcu ve özellikle de yükselen burcu ikizler olanlar, Kasım iki bin yirmi beşin gökyüzü enerjilerini anlatmak üzere bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. YouTube kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hem WhatsApp iletişim hattımı hem Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Buradan benim iletişime geçebilirsiniz. Geliyoruz Kasım ayına. beş Kasım'da Boğa burcunun on üç derecesinde bir dolunay gerçekleşiyor olacak. Hayata dair plan ve programlarınızda şöyle bir iç aleminize döneceğiniz bir zaman. Kendi inziva alanlarınıza döneceğiniz, kendi iç aleminizdeki yolculuğu biraz daha derinleştireceğiniz bir zaman dilimi. Bu süreçte kendi iç dünyanızda bir takım kararlar alıyor olabilirsiniz. Bu dönem böyle ruhsal olarak sizi endişe, kaygı, tedirginlik gibi ruhunuzun o gölge taraflarını aktive eden durumlar, olaylar, kişiler ve buradan uzaklaşma, kendinizi daha iyi hissetme, hissedeceğiniz limanlara çekilme enerjisi verebiliyor. Burada kendi iç dünyanızı huzurlu hissetmek adına seçenekleri biraz değerlendiriyorsunuz. Bu bir psikoloji kitabı okumak olabilir, biraz kendinize iyi gelen insanlarla birlikte hemhal olmak olabilir. Ya da kişi daha çok böyle kendi iç dünyasındaki huzurun ve mutluluğu deneyimlemek adına, o sancılı ruh halindeki belki endişe ve kaygını giderebilmek adına alacağı kararlar var. O yüzden olabildiğince kendi iç aleminize odaklısınız diyebilirim. beş Kasım'daki dolunay biraz bu konuları tetikliyor. Bu süreçte birilerinin maskeleri düşüyor olabilir. Birilerinin niyetlerini fark ediyor olabilirsiniz. Burada belki bir endişe, bir kaygı, bir hissiyat durumu vardı. Bu hissiyat daha çok somutlaşıyor olabilir, daha netleşiyor olabilir. Birilerinin gerçek niyetlerini net bir şekilde fark edeceğiniz bir net hani durum yaşanıyor olabilir. Bu konuları çok tetikliyor. on üç derece yakın bir gezegeniniz var ise daha yoğun etkilenirsiniz. Evli bireyler için eşinizin iş hayatı, kariyeri, sağlığı ile ilgili yine önemli kararlar alınıyor olabilir. Boğaz bölgesi, özellikle boyun enfeksiyonları, boğaz enfeksiyonları vesaire gibi bir takım sağlık gündemleri aktive olabilir. Bharani Nakşatrası'nda gerçekleşiyor olacak bu dolunay sancı ve sancının akabinde bir hani doğum ferahlığı enerjisi veriyor. Çünkü bu Bharani Nakşatrası böyle biraz sıkmak, biraz kabz hali ve akabinde bir ferahlık enerjisi veren bir nakşatra. Geçmişte ise sekiz Kasım iki bin yirmi iki tarihine şöyle bir uzanın bakın. O dönem bir ay tutulması gerçekleşti ve hayatınıza dair muhtemelen önemli bir kararın netleştiği bir tutulma yaşandı. Bu dönem bir benzeri yaşanıyor olabilir. Bir benzeriyle bağlantılı bir konuyu tetikliyor olacak. Uzaklar, yurt dışı gündemleri de yine aktif olabilir. Burada da bir karar alınıyor olabilir. Ancak en nihayetinde bu bahsetmiş olduğum enerjiler biraz yoğun hissedilecek. Sonrasında dokuz Kasım ile yirmi dokuz Kasım tarihleri arasında bir Merkür Retrosu gerçekleşiyor olacak. Bu retro ilk etapta ilişkilerinizi biraz mercek altına alacak. İlişkilerdeki gölge yanlarınızı fark etmenizi sağlayacak. İletişimsel sorunlar verebilir, ilişkilere dair gönül kırgınlıkları ya da sizin kırılmanızla ilgili bir durum verebilir. Hani karşılıklı bir gönül kırgınlığı enerjisi verebiliyor. Yanlış anlaşılma, yanlış ifade etme enerjisi verebiliyor.
Evrak belgeler, daha çok resmi yazılı evrak belgelerle ilgili işleriniz var ise neyin altına imza attığınız ya da imza atmayı unuttuğunuz evrak belgeler olabilir. İmzalar, anlaşmalar, sözleşmeler ve bu konularla ilgili hatalı ya da gözden kaçan durumların olabileceği yine bir etkiyi oluşturuyor. Ve bu süreçte hemen akabinde altıncı eve doğru ilerliyor olacak Merkür Retrosu. İş koşullarınız, iş ortamınız, iş arkadaşlıklarınızı artık biraz daha gündeminize alacak. Ve bu süreçte belki iş ortamından birileriyle biraz ufak gerginlikler yaşanabilir. Burada birilerinin gönül kırgınlıkları vesaire gibi durumları yaşanabilir. İş bölümü, iş paylaşma ya da işle bağlantılı o süreçte payınıza düşen işte çok adaletli olunmadığını düşünüyor olabilirsiniz. Ve bu sizi biraz daha hani gergin bir enerjiye sürüklüyor olabilir. Çünkü hemen akabinde yirmi Kasım'da burada bir yeni ay gerçekleşecek. Akrep Burcu'nun yirmi sekiz derecesinde. Bu yeni ay iş ortamınızda bir takım yeni düzenlemeler, iş koşullarınızla bağlantılı yenilikler, sağlık, beslenme rutini, spor ve hayatın tamamını ilgilendiren yeni kararlarınızın olabileceğini söylüyor. Bu yeni kararların içerisinde Merkür Retrosu da bu derece yakın olduğu için yine gözden kaçan bir şeyler var. Sizin çok belki yeteri kadar dikkat kesilemediğiniz durumlar var. Ya da bir takım geçmişten gelen fırsatlar da olabilir. Geçmişteki unuttuğunuz bir iş başvurusundan tekrardan dönüş geliyor olabilir. Ya da unuttuğunuz bir evrak belge ile ilgili bir hani imzanız gerekli ya da bir hani iş sorumluluğu var. Burada gözden kaçan bir şey tekrardan e, size bir seçenek olarak geliyor olabilir. Burası ev sahibi kiracı ilişkilerini de ilgilendirir. Bu dönem problemler yaşanabilir. Bir kiracıysanız ev sahibinizle ya da ev sahibiyseniz hani kiracılarınızla sorunlar yaşayabilirsiniz. İletişimsel sorun ve problemler, uzlaşamama ve uzlaşamamanın getirdiği gerginlikler yirmi Kasım ve sonrasında yeni bir karara sizi itiyor olabilir. Bunları da yine verebilen bir yeni ay. yirmi sekiz derece Anuradha Nakşatrası'na denk gelen bir derecede gerçekleşiyor. E, bu nakşatranın enerjisi de belki alacağınız kararların içerisinde daha kalıcı olsun. Daha böyle hani uzun olsun, emek e, sarf eden, sabreden, e, daha böyle disiplinli bir şekilde ilerlenecek bir süreç olsun. Niyetleriniz olabilir. E, bu nakşatranın böyle de bir enerjisi e, bu yeni ayı adeta bütünleştiriyor olacak e, bu zaman diliminde. Genel etkileriyle bu şekildeydi. Ebced değeri hesaplamalarında Ya Selam esması çıkmış. yüz otuz bir defa her gün adedince söylemenizi öneririm. Kanalıma abone olur, videolarımı beğenirseniz çok mutlu olurum. Önümüzdeki ay ve diğer aylar görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.